Henüz ana dillerini konuşamazken ikinci bir dil öğreniyorlar. İzmir'de bebekler için İngilizce kursu açıldı efendim. üç aylıktan itibaren dil eğitimi verilen bebeklerin aileleri sonuçtan memnun.
İzmir'in Alsancak semtinde bir dil kursu. Kursiyerlerin kimi on altı aylık, kimi iki yaşında.
Three. Who do I see?
Onlar yaşamlarının ilk aylarında İngilizce ile tanışıyor. Tanışma, oyunlar ve şarkılar eşliğinde gerçekleşiyor.
Eğlenceli olması çok önemli. Onların gözüne, kulağına hitap edecek şeyler olması lazım. Biz İngilizceyi burada şarkılarla öğretiyoruz. Şarkılarımızın hareketleri var. Aynı şekilde velinin katılımı çok önemli çünkü çocuklar onları rol model olarak görüyorlar.
Peekaboo. Peekaboo. I see dog.
Uzmanlara göre dil öğreniminde kritik dönem yedi yaş.
Kaç dil verebilirseniz alabilecek kapasitedeler yedi yaş öncesinde. Ee, ana dil hakimiyetinde alabiliyor. Yani e, küçük bir çocuğa İngilizceyi doğru bir metotla öğrettiğiniz zaman e, yetişkin bir bireyin e, algılama düzeyinde dilin yapısını ve gramerini de o şekilde algılayabiliyor, kavrayabiliyor.
Haftanın iki günü birer saat devam edilen İngilizce kursuna ilgi yoğun.
Türkçesine de katkısı oluyor. Çünkü kelime telaffuz etme vesaire bunlar hep oyunlarla, şarkılarla desteklenerek bir metot içerisinde veriliyor.
Çok güzel İngilizce kelimeler kullanmaya başladı. Örneğin e, eve dönerken işte e, kırmızı red araba diyebiliyor.
Knees, toes, clap.